Merhabalar. Görevli personel görev alanında nasıl giyinmelidir? Özel güvenlik görevlisi üniformalı ve teçhizatlı olarak görev yapacaktır. Yani çalıştığı projede görev alan özel güvenlik görevlinin kılık kıyafetin olması gerektiği şekil ekranımızda göreceksiniz. Bu personel olması gerektiği şekil. Güvenlik görevlisinin kılık kıyafeti teçhizatlı bir şekilde şu anda görev yapıyor. Ve bu şu an ekranda gördüğünüz özel güvenlik görevlisinin Güvenlik Daire Başkanlığı tarafından onaylanmış kılık kıyafettir. Ve görevli personel görev alanında nasıl giyinmemelidir? Üniformasız, ütüsüz ve teçhizatını da bulundurmayan personeli de şu an ekranda göreceksiniz. Bu personel de görev alanında güvenlik görevlisi olarak görev yapıyor ama teçhizatı, kılık kıyafeti resmi anlamda uygun değil. Ve üniformalar 5182 sayılı kanunda üniformalar yalnızca görev esnasında giyilecek. 5182 sayılı kanunun 12. maddesine istinaden özel güvenlik görevlilerine valilik tarafından kimlik kartı verilir. Kimlik kartında görevlinin adı, soyadı, silahlı veya silahsız olduğu belirtilir. Kimlik kartı görev alanında herkesin görülecek bir şekilde yakaya takılır arkadaşlar. Ve özel güvenlik görevlileri, personeli görev sırasında güvenlik kimlik kartlarını arkadaşlar takacaklardır. Bu kurallar ve kaideler tüm özel güvenlik görevlisi personeli arkadaşlarımızın için de geçerlidir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.